Efe. Niye ağlıyor kardeşin? Anneciğim, ayıcığın üstüne niye çıktınız? Gel. Gel tamam gel. Emir, ayının üstüne çıkılmaz ki anneciğim. Niye çıktın ayının üstüne?
Aha ya anne ya.
Ayı <laughs> bağdaş kurdu. Bak ona oyuncak verelim Efe. Hangisini versen? Şunu vereyim Emir'e. Efe, niye ayıcığın üstüne çıkıyorsun? Al annem. Al Emir. Anneciğim, ayının üstünden insene. Efe, yazık ayıcığa. Aa, Efe niye böyle yapıyorsun? Anneciğim.
Bununla oynuyorum.
Anneciğim, ayıcığın üstüne çıkıyorsun. Bak Emir de sana bakıyor. Emir ne yapıyor abi oğlum? Efe yapma öyle. Yapma anneciğim. Aa, Efe niye oyuncaklarını fırlatıyorsun annem? Fırlatma anneciğim.
Bununla savaşıyorum.
Efe öyle savaş. Efe öyle savaş olmaz annem. Bak o zaman al, senin en sevdiğin Teddy'yi vereyim sana. Teddy, ay bak Teddy'yi sevdi. Ama bunu da vereyim, yazık anne. Aa, Efe onu da attın ama. Hepsi burada duracak. Dokunma onlara. Bunu da vereceğim. Al bakalım. Bunu da. Şunu da vereyim. Başka? Aa, bunu da vereyim. Bir de bunu vereyim. Bir de bunu vereyim. Son da olarak da bunu vereyim. Abi nerede?
Ya.
Aa, hepsini attı Efe ya. Hepsi düşüyor. Hiçbirini sevmedin mi?
Evet.
Efe hiçbirini sevmedin mi? Sevmedin mi hiçbirini Efe?
Hepsi benim arkadaşım.
Aa, Efe düşersin annem, dikkat et. Allah <laughs> Efe dikkat et anneciğim. Abi nerede? Düştü abi. Emir abi düştü, farkında mısın? Sen hala oyuncak peşindesin anneciğim.
Ha, bu da varmış.
Evet o da var, onu unut. Onu unutmuşum. Hadi gel seni de götüreyim abiye. Gel bakalım. Gel. Bak hep beraber oynayın böyle. Efe. Anneciğim ağlamasın kardeşin, dikkat et tamam mı? Ayıcığın üstüne çıktı o da. Bak o da ayıcığın üstüne çıktı. <laughs> Hadi siz oynayın, ben geliyorum. Sonra da burayı toplayalım tamam mı Efe?
Böyle böyle.
Anneciğim böyle olmaz. Toplayalım tamam mı sonra?
Okul saatim geldi bile.
Aa bak. Masinin şeye bakıyor, posterine bakıyor Emir.
Okul saatime geç kalacağım.
Eyvah, hemen hazırlanalım o zaman.